Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı on ikinci sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama testi altıyı beraber çözelim. Fotosentez birinci testi. Birinci sorudan başlayalım. Bize kloroplast şekli verilmiş ve buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar kloroplast bazı protistlerde, bitkilerin yeşil yapraklarında, olgunlaşmamış meyvelerinde, genç dallarında bulunur. Tamam mı? Çift zarlıdır. İç ve dış zar olmak üzere ikisi de düzdür arkadaşlar. Yani C arkadaşlar burada iç zardır. Tamam mı? Yeşil olan kısım da dış zardır. Kloroplastların iç kısmı bir zar A ile örülmüştür arkadaşlar. Bu yapı tilakoidler denilen ince, yassı ve tabak benzeri keseciklerden oluşur. Yani şunları kastediyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunların üzerinde arkadaşlar klorofil pigmentleri vardır. Tilakoidlerin sütunlar halinde üst üste dizilmesine de granum diyoruz arkadaşlar. Granumlar ara lameller ile birbirine bağlanır ve granumların meydana getirdiği bütün yapıya da grana denir arkadaşlar. Tamam mı? Ve şu kısım arkadaşlar grana diyelim. Granum, grana. Diğer kısım arkadaşlar yani B de sıvı kısmıdır. Buraya da stroma diyoruz. Gelelim öncüllere. Klorofiller A yapısında yer alır. A neydi arkadaşlar? Grana. Doğru. A T P üretimi B yapısında olur demiş. B neydi arkadaşlar? Stroma. Hayır, bu yanlış. A T P üretimi arkadaşlar granalarda gerçekleşiyor. Işığa bağlı reaksiyonlarda A T P oluşur. E T S elemanları C'de yer alır demiş. C neydi? İç zarda. Hayır, bu da yanlış. Granaların zarında oluşuyor. Tilakoid zarda oluşuyor arkadaşlar. Cevabımız nedir? Yalnız bir olacak. Doğruyu sorduğu için cevabımız yalnız bir. Yani A şıkkıymış. Devam edelim. Bitkilerde bulunan kloroplast organeli için hangileri yanlıştır? Yaprağı oluşturan tüm hücrelerde bulunur demiş. Şimdi arkadaşlar şu bir yaprak olsun. Yaprağın en üst kısmında ve Şu kısımlarda, yani damar kısımlarında kloroplast bulunmaz. Epidermis tabakasında ve e, damar kısımlarında olmaz. Demek ki yanlış. Otsu gövdeye sahip bitkilerin tüm gövde hücrelerinde bulunur demiş. Hayır arkadaşlar, odun soymuk borularında yok. Kök hücrelerinde bulunabilir demiş. Hayır arkadaşlar, kloroplast bulunmaz. Cevabımız yanlış sorduğu için hepsi yanlıştır. Yani E şıkkı. Devam edelim. Üçüncü soruda yukarıda verilen yaprak enine kesiti incelendiğinde harflerle belirtilen bölümler için seçeneklerdeki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar E de bize üst kısmı göstermiş, yani epidermis. En üst kısımda koyu yeşil olan kısımda arkadaşlar kutikuladır bu arada. Şu kısım. A kısmı palizat parankiması arkadaşlar. Palizat parankimasının diğer adı özümleme parankimasıdır. Fotosentez yapar, klorofil vardır, kloroplastı vardır arkadaşlar. B sünger parankimasıdır. Bu da fotosentez yapar arkadaşlar. Ancak palizat daha yoğun olur. İkisinin birleşimi kısmını göstermişçe bu da arkadaşlar mezofil tabakasıdır. Mezofil. D de stomaları göstermiş. Açıklık. Şimdi bakalım. A. Palizat parankiması fotosentezin en yoğun gerçekleştiği yaprak bölümüdür. Doğru. B demiş. B neydi? Sünger parankiması. Hücrelerinde kloroplasta rastlanmaz. Hayır arkadaşlar. Fotosentez yapar, rastlanır. C yapısı bitkinin epidermis dokusunu ifade eder. Hayır arkadaşlar, mezofili ifade ediyor. Bu da yanlış. D hücrelerinde kök emici tüylerinde de rastlanır. D demiş. D stoma arkadaşlar. Hayır. Bu da olmaz. Köklerde yok demiştik. E'nin hücreleri, yani epidermis hücreleri fotosentezle atmosfere oksijen gönderir. Epidermiste fotosentez olmaz arkadaşlar. Onun için oksijen gönderilmez. Cevabımız doğruyu sorduğu için A'dır cevap. Devam edelim. Dördüncü soru. Farklı canlılarda gerçekleşen fotosentez tepkimeleri aşağıda verildiği gibidir diyor. Buna göre diyor yorumlarından hangileri yapılamaz? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz karbondioksit hepsinde aynı ama hidrojen kaynakları değişiyor değil mi? Bakarsanız. Şimdi bakalım.
Fotosentezin gerçekleşebilmesi için kloroplast organelin bulunması gerekir. Hayır arkadaşlar, bu gerekmez. Neden? Dikkat ederseniz hepsinde klorofil var. Kloroplast dememiş. Kloroplast mesela e, prokaryotlarda yok arkadaşlar. E, fotosentez yapan prokaryotlarda mesela e, klorofil pigmenti olduğu için fotosentez yapılır değil mi? Bu yanlış. Açığa çıkan oksijenin kaynağı sudur diyor. Eğer açığa oksijen çıkmışsa kesinlikle kaynağı arkadaşlar sudur. Bu doğru. Üçte de organik besinin üretilmesi için ortamda karbon kaynağı bulunmalıdır. Şimdi arkadaşlar organik besinimiz glikoz. C altı H on iki O altı formülü değil mi? Buradaki karbon kaynağı karbondioksitten geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu da kesinlikle doğru. Yapılamaz dediği için yorum. Cevabımız yalnız bir olacak. Yani A şıkkı. Devam edelim. Klorofilin yapısında yer almayıp klorofil sentezi için gerekli olan element aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar klorofilin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve merkezinde bir magnezyum vardır. Ancak arkadaşlar demir bulunmaz. Sadece demir arkadaşlar sentez için gereklidir. Bu soru arkadaşlar bilgi sorusu. Magnezyumla bazen karıştırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yazılılarda, sınavlarda gelen bir soru arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız D. Devam edelim. Altıncı soruda arkadaşlar yukarıda verilenlerden hangileri ışıktan bağımsız tepkimeler için doğru bir açıklamadır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu bilmek için yandaki şemayı bilmemiz gerekiyor. Birincisi arkadaşlar ışığa bağımlı reaksiyonların gerçekleştiği granayı gösteriyor. İkincisi de stromadır. Işıktan bağımsız reaksiyonlar gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar bir de ışık enerjisi kullanılıyor, su hidroliz ediliyor, fotolize oluyor ve oksijen çıkıyor. Aynı zamanda reaksiyon sonunda arkadaşlar on sekiz tane A T P oluşuyor ve N A D P H iki oluşuyor. Tamam mı? on iki tane.
Bunlar arkadaşlar A T P ve N A D P H iki stromaya geçiyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlara gerçekleşiyor ve karbondioksit içeri alınıyor, yani tutuluyor ve ürün elde ediliyor. Yani glikoz elde ediliyor. Tamam mı? Bunu bilirsek çok rahat edeceğiz bu sorularda. Enzim denetimli biyokimyasal reaksiyonlardır demiş. Evet arkadaşlar, bu doğru. Şimdi enzimatik reaksiyonlar olduğu için sıcaklık değişimlerinden de çabuk etkilenirler. Tamam mı? Işıktan bağımsız tepkimeler. Bu doğru. Karanlık ortamda gerçekleşir demiş. Bu yanlış arkadaşlar. İkisi de gündüz gerçekleşir. Çünkü e, karanlık ortam diyemeyiz. Dikkat ederseniz birinciden A T P ve N A D P H iki geliyor arkadaşlar. Yani ışık kullanılması gerekiyor ki A T P'ler üretilsin ve bu da diğerinin ürünü olduğu için kesinlikle ışık gerekli. Yani karanlık ortam diyemiyoruz. İkisi de gündüz gerçekleşiyor. Karbondioksitin redüklenmesi gözlenir. Bu doğru arkadaşlar. Dikkat ederseniz karbondioksit ikide giriyor. Işıktan bağımsız tepkimeler için sorulmuş zaten. Redüklenme alınma tutulma anlamına gelir. Bu da doğru. Klorofiller görev alır demiş. Arkadaşlar klorofil birde görev alacak. Yani ışığa bağımlı tepkimelerde görev alacak. Bu da yanlış arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç olacak. Yani B şıkkı. Devam edelim. Yedinci soruda fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez diyor. Şimdi klorofil pigmentinin elektron vererek yükseltgenmesi. Evet arkadaşlar, başlangıç zaten böyle başlıyordu. Doğru. N A D P molekülünün hidrojen vererek yükseltgenmesi. Hayır arkadaşlar, bu N A D P'yi sorduğu için indirgenme dememiz lazım. Besin sentezi için gerekli olan A T P'nin üretilmesi doğru. Suyun fotolizi sonrasında oksijen üretilmesi doğru. E T S elemanlarının indirgenip yükseltgenmesi, bu da doğru arkadaşlar. Gözlenmez dediği için cevabımız B. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.